Değerli izleyenler, eğitim sistemindeki sıkıntılar gündemde kalmaya devam ediyor. HÜDA PAR Gençlik Politikaları Başkanı Hüseyin İmir, eğitim sistemindeki sorunların toplumsal birçok sıkıntıya neden olduğuna dikkat çekti. İmir, fenni ilimlerin yanı sıra öğrencilerin manevi yönden gelişmeleri için de çalışılması gerektiğinin altını çizdi.
Türkiye'de 100 yılı aşkın bir süredir halkın inancı ve kültürüyle örtüşmeyen bir eğitim sistemi uygulanıyor. Manevi anlamda erozyona yol açan bu sistem, akademik başarı anlamında da ülkeye büyük bir fiyaskoyu yaşatıyor. Eğitim sistemindeki sorunları değerlendiren HÜDA PAR Gençlik Politikaları Başkanı Hüseyin İmir, eğitim sisteminin materyalist anlayıştan ve Kemalist ideolojisinden arındırılması gerektiğini söyledi.
Müfredatını yapılmıştır. Ülkemizde de bunu bariz bir şekilde görüyoruz. 100 yılı aşkın bir süredir halkımızın hem inancıyla hem kültürüyle taban tabana zıt olan Batı merkezli eğitim sistemi uygulanarak toplumun dönüştürüldüğüne hepimiz şahit olmaktayız. Gençler fıtratlarına ve yaratılış gayelerine uygun olmayan, materyalist anlayışa sahip bu eğitim sisteminden olumsuz etkilendiğini görüyoruz. Bu anlayışa sahip eğitim sisteminin gençlerin hem zihin dünyasında hem de yaşantılarında oluşturduğu tahribatı bugün daha iyi görmekteyiz.
Manevi değerlere sahip bir gençlik yetiştirilemediği takdirde toplum olarak karşılaşılacak tehlikelere işaret eden İmir, maneviyatsızlığın zararlarına vurgu yaptı.
Geleceği bugünden huzurlu, mutlu, müreffeh ve adil yarınlar inşa edecek bir bilinçte olan gençlerle planlamazsak yarınlarımız bugünlerden daha kaotik ve huzursuz olacaktır. Gençlerimiz de bir anlam krizi içerisine girip kendilerini bunalımların içerisine görecektir. Bu yüzden manevi değerlere sahip, kendi inancını sağlam temeller üzerine oturtmuş bir gençlik yetiştirmek için eğitim sisteminin kendi inancımıza ve medeniyet değerlerimize uygun olarak yeniden inşa edilmesi gerekir.
Son olarak gençlere tavsiyelerde bulunan İmir, eğitim müfredatının ve özellikle akademik alanın değer yargılarımızla inşa edilmesi gerektiğini söyledi.
Genç kardeşlerim, yeni eğitim ve öğretim sürecinin başındayız. Her birimiz yeteneklerimize uygun bir alan belirleyip bu alanda uzmanlaşmanın çabası içerisinde olmamız gerekir.